Aman be. Çok üzüldüm Hamdi gerçekten. Gerçekten çok yıkıldım bu haberi görünce Hamdi. Hemen buraya bana Metin'i bağlar mısın? Lütfen Hamdi, Hamdi bana buraya Metin'i bağlar mısın? Tam buraya. Buraya Metin'i bağla. Bağladın mı Hamdi? Nerede Metin? Nerede Metin? Euroviz- Eurovision'da mı? Metinciğim iyi akşamlar canım benim. Duyuyor musun beni sen? İyi akşamlar Metinciğim. Metin! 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 Hamdi bu duymuyor mu beni? Hamdi duymuyor mu Metin beni? Metin neredesin sen? Gitmişsin Eurovision'un ellinci yılına ya. Geçti bitti Eurovision'un ellinci yılı. Nereye gittin Metin sen? Ay, gidiyorsun da nereye Eurovision'a ya? Allah Allah! Allah Allah bu, bu Hamdi ya. Metin! Metin! Pow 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 pow.
Kimselerin gelmediği, gelip de gelip de göremediği, görüp de belki de gezemediği yerdeyiz. ellinci Eurovision yarışmasındayız bu hafta. Kimler geldi, kimler geçti bu yarışmadan? Bazıları umarsız çocuk gibi, bazıları ise bir dünya devi gibiydi. Eurovision'u gezerken küçük Neco'yu yakaladık. Küçük Neco, on iki babası, yetmiş iki ninesi, sekiz tane piranası ve iki arkadaşıyla bir göz odada yaşam mücadelesi veriyordu. Umutları vardı Neco'nun. Söyleyecek sözleri vardı. Şimdi kendisiyle konuşuyoruz. Merhaba Neco. Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun peki?
Sekiz.
Peki Neco, bize bir şarkı söyler misin?
Tabii. Money, money, money! Must be funny in the rich man's world. Money, money, money must be funny in the rich man's world. No, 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 yeah. No, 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 no. And the stay, why would be remember? And the stay, and the way, one month No, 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 yeah. No, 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 no. Ay, why would they? All of us remember. Abba'dan söyleyeceğim. I never wanted, I never needed this clear in my World of unnecessary in the world is alright. Bum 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 bum. She's a bitch, alright. She's a fucking bitch, alright. She's a bitch. Alright. Nothing but a summer jam. Yes, man. Is alright.
Peki bir düzeltme yapalım Engin abi.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Biraz önceki şarkı Abba değil, Depeche Mode'du.
Hamdi Allah Allah ya, al bu metini buradan Hamdi.
Sendeyiz.
Al bu metini buradan. Hamdi al bu metini buradan buraya, benim buraya, be, benim dur, dur, sen dur. Sen dur Hamdi. Sen dur. Sen dur orada daha. Sen daha orada dur. Benim buraya, benim buraya bağlı hemen ben şeyi abi, benim azarlayacağım ben. Ben eskilerden birini azarlayacağım Hamdi. Artık kafama koydum. Kesinlikle azarlamak istiyorum. Eskilerden birini. Ben buraya şey koy. Koy. Şey, üste Can Rambo'yu koy. Tamam mı? Aşağıya da Can Rocky koy. Koydun mu? Koydun mu Hamdi? Can Rambo hazır mı? Can Rambo! Can Rambo! Oğlum sen tek başına Afgan ordusunu yiyorsun da mağarada burana ok giriyor da içini çıkartıp barutla yakıyorsun be. Canın acımıyor mu oğlum senin hiç? Niye sen böyle boş işlerle uğraşıyorsun çocuğum? Tak kravatını git akıllı uslu bir yerde bir borsacılık yap, bir şey yap be oğlum ya. Ah be evladım. Anan babanın içi kana alıyor çocuğum. Senin sürekli oraların buraların deliniyor, elinde taramalı tüfekler, helikopterden sark. Sen niye böyle bir çocuk oldun evladım ya? Biz nerede hata yaptık? Sen eline çocuklukta annem babanla ikimiz silah verdik diye mi böyle oldun çocuğum? Senin niye psikolojin bozuldu böyle yavrum? Rambo. Üzülüyoruz evladım, kendine çeki düzen ver. Bak tahsilli çocuksun ya. Seni en iyi, en iyi yerlerde okuttu ailen çocuğum. Sana ellerinden geleni yaptılar. Bu ne anarşistlik, bu ne şey bir şey ya. Allah Allah çocuğum. Senin ne işin var Afganistan'a girdin de tek başına mağara mağara dolaşıp Afgan katlettin orada ya. Hayret bir şeysin. Al bunu Hamdi ya, al bunu git. Vefasız Rambo'yu al bunu, al. Al bunu. Al bunu, bu kadir kıymet bilmez annesini babasını çok güzel. Rocky burada mı? Rocky! Rocky! Bak hep aynı şeyi yapıyorsun, tamam mı? Biz senin ne yaptığının farkındayız. Sen çıkacaksın son rounda kadar dövüşü kaybetti mi kaybetmedi mi? Ah bizim içimiz hoplayacak, yumrukları yedi bayılmak üzere filan falan. Ondan sonra çıkacaksın son anda dirilip iki üç tane takım adam öldü. Biliyoruz bunu. Ne çekiyorsun sen altıncıyı be? Neyi çekiyorsun altıncıyı? Neyi altıncısını çekiyorsun sen? Beş tane çekmişsin, paranı, parayı almışsın gitmişsin ya. Neyin altıncısı da? Bu ne hırs?
Al bunu Hamdi buradan. Al buradan rakiyi de buradan be. Terbiyesiz seni. Gene yapacak aynı matematiği kurmuş çıkacak bağıracak. E, Adrian, Adrian. Bir bakayım bak orada sigarayla çakmağı unutmuşum falan. Ne ne pislik seni be. Çek git nereye çekiyorsan ra rakini mi altını mı çekiyorsan. Git çek. Terbiyesiz aldı bu Hamdi bunu buradan aldıysan konuşmayayım artık. Aldın mı? Ha aman ya. Şu otuz beşinci sanat yılımda yaşadığım şeye bak. Bir yerden Tarzan sesli cep telefonu gelir, bir yerden rakip bastırır, bir yerden Gülten Dayıoğlu bana ya. Hayret bir şey. Sevgili izleyenler, İstanbul'da bir garipliğe daha rastladık. Sevgili izleyenler, İstanbul'da gizliden gizliye dövüş organizasyonları düzenleniyormuş. Ve üzerlerine büyük bahisler oynanan bu dövüşlerde adeta insanların kafası gözü kırılıyormuş sevgili izleyenler. Muzip muhabir arkadaşımız Murat'ın şok kamera kayıtlarıyla, gerçekten de televizyonculukta olay yaratacak kamera kayıtlarıyla karşınıza gelecek olan bu insanlık suçuna ortak olmayalım.